Gördün mü bak? Sezonun sonunda işsiz kaldık ya sezonun ortasında. Ay yani ne yapacağız böyle, millet oyuncusunu aldı sete çıktı. Yani o Selin'e de aşk olsun, kafasına koyduğunu yapıyor vallahi kız. Önce sizi ayırı sonra diziyi bitirdi. Sıra kimde? Tolga'ya mı geldi sıra?
Asla Nesrin. Böyle bir şeye asla izin vermem.
Ha, etmezsin canım. Ayrılmışsınız, etmişsin işte. Daha ne yapacaksın? Ayrıca da o Nazlı'ya iki çift lafım var. Resmen senin kariyerini çaldı.
Alo. Efendim Tolga.
Alo Asya. Bugün müsait zamanın var mı? Seninle bir şey konuşmak istiyorum da.
Tamam tabii ki. Tabii ki nerede?
Her zamanki yerde olabilir.
Tamam. Hadi Nesrin.
Çok teşekkür ederim Asya geldiğin için.
Ne konuşacağız?
Ben bugün hastaneye gittim.
Tolga çok güzel bir adım bu.
Değil Asya yani. İyice allak bullak oldu her şey. Kafam daha çok karıştı yani. Bak ben affetmeyi deniyorum. Ama olmuyor. İçimden gelmiyor, anladın mı?
Haklısın. Çok normal böyle hissetmen. Yılların vermiş olduğu bir kırgınlık çünkü. Ama onun vakti yok Tolga. Ve senin onu affetmediğin her an ömrü daha da kısalıyor.
Tamam da yani onun yaşam hakkını elinden alan benmişim gibi düşünmek istemiyorum. Bu haksızlık ya.
Ağır bir yük.
Çok ağır büyük. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Bir akıl ver bana.
Ben onu ikna ederdim. Tedaviye gitmesi için affettiğime inandırırdım.
Nasıl yapacağım bunu?
Sen oyuncusun Tolga. Hem de iyi bir oyuncusun. Yani belki de hayatının en zor rolü olacak bu. Ama yapabilirsin. İstersen şimdi hastaneye gidebiliriz. Yıllar sonra babasını affeden evlat rolü. O da gönül rahatlığıyla tedaviye gider.
Selin. Efendim Selin.
Tolga, ofise geldim şimdi. Uğrasana yanıma, bir kahve içelim. Şu projeyle ilgili de konuşuruz.
Ben kahve içtim Selin. Pek de müsait bir anda değilim şu anda. Daha sonra konuşalım mı? Tamam, sağ ol. Ofise çağırıyor. İşle ilgili bir şey söyleyecekmiş. Görüşmeye çağırıyor.